Yana yana. Yalının biri bin para aman, geçmişe düş yine yana yana. Kararır gece gözlerim aman, döndüm o yolları yana yana. Yalının biri bin para aman, geçmişe düş yine yana yana.
Kararır gece gözlerim aman, döndüm o yolları yana yana. Yalanın biri bin para aman.
Kararır gece gözlerim aman, döndüm o yolları yana yana. Yalının biri bin para aman, geçmişe düş yine yana yana.
Kararır gece gözlerim aman, döndüm o yolları yana yana. Yalanın biri bin para
Düş yine yana yana. Kararır gece gözlerim aman, döndüm o yolları yana yana. Yalının biri bin para aman, geçmişe düş yine yana yana.
Kararır gece gözlerim aman, döndüm o
Gece gözlerim aman, döndüm o yolları yana yana. Yalının biri bin para aman, geçmişe düş yine yana yana.
Kararır gece gözlerim aman, döndüm o yolları yana yana. Yalanın biri bin para aman, geçmişe düş yine.
Yalının biri bin para aman, geçmişe düş yine yana yana. Kararır gece gözlerim aman, döndüm o yolları yana yana. Yalının biri bin para aman, geçmişe düş yine yana yana.
Kararır gece gözlerim aman, döndüm o yolları yana.
Gece gözlerim aman, döndüm o yolları yana yana. Yalının biri bin para aman, geçmişe düş yine yana yana.
Kararır gece gözlerim aman, döndüm o yolları yana.
Yine yana yana. Kararır gece gözlerim aman, döndüm o yolları yana yana. Yalının biri bin para aman, geçmişe düş yine yana yana.
Kararır gece gözlerim aman, döndüm o yolları yana.
Yana yana. Kararır gece gözlerim aman, döndüm o yolları yana yana. Yalının biri bin para aman, geçmişe düş yine yana yana.
Kararır gece gözlerim aman, döndüm o yolları yana.
Kararır gece gözlerim aman, döndüm o yolları yana yana. Yalının biri bin para aman, geçmişe düş yine yana yana.
Kararır gece gözlerim aman, döndüm o yolları yana yana. Yalanın
Yana. Yalının biri bin para aman, geçmişe düş yine yana yana.
Kararır gece gözlerim aman, döndüm o yolları yana yana.
Gece gözlerim aman, döndüm o yolları yana yana. Yalının biri bin para aman, geçmişe düş yine yana yana.
Kararır.
Gece gözlerim aman, döndüm o yolları yana yana.
Düş yine yana yana. Kararır gece gözlerim aman, döndüm o yolları yana yana. Yalının biri bin para aman, geçmişe düş yine yana yana.
Kararır gece gözlerim aman, döndüm o yolları yana yana.
Kararır gece gözlerim aman, döndüm o yolları yana yana. Yalının biri bin para aman, geçmişe düş yine yana yana.
Kararır gece gözlerim aman, döndüm o yolları yana yana. Yalanın biri bin para aman, geçmişe düş.